O 9 yaşındaki kızım çok seviyor okulunu, derslerini ve çantası emin olun yani benim kaldırmak istemeyeceğim ağırlıkta. Geçen sene buna tekerlekli çanta aldık. Dedi ki tekerlekleriyle sürüyerek götür bari madem ısrarla taşımak istiyorsun.
Evet.
Bu sene maalesef moda diye tekerlekli çantaları kaldırıp attılar. Normal çanta sırtında taşıyor. Resmen yalvarıyorum. Diyorum ki kızım bunları okulda bırak veya işte evde gerekli olanları götür.
Evet.
Ama bu çocuklar enteresan bir şekilde ısrarlı bir şekilde o ağırlığı taşımaktan zevk alıyorlar. Fakat kesinlikle yanlış. Çocuk zaten omurgası gelişim aşamasında o yükü ona taşıttırmamak lazım. Ki boynun uzaması, omurgalığın eğrilmemesi, kolların bacakların ufak travmalara maruz kalmaması için o ağırlıklardan onları kurtarmak lazım.
Evet. Evet.
Burada bizi dinlemiyorlar. Çünkü biz anne babayız.
Evet.
Ama eminim ki okuldaki öğretmenleri bu konuda onlara ihtar verirse onu dinlerler.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın bence bu konuda öğrenci çantalarına bir yaş ve ağırlık sınırlaması getirmesi lazım. Demesi lazım ki şu yaşındaki öğrencinin çantası maksimum bu ağırlıkta olmalı. Bu yaşındaki öğrencinin bu ağırlıkta olmalı. Gerekirse okullarda her öğrenciye özel dolap organize edilmesi lazım. Öğrencilerin çantalarının veya ağırlıklarının orada konulması lazım. Veya mevcut çalışacakları kitaplardan, ağır kitaplardan gerekirse iki nüsha basılması lazım. Biri evde, biri okulda şeklinde. Öğrencinin bunu getir götür yapması emin olun çok ciddi bir sıkıntı teşkil ediyor.
Evet.
Uzun vadede bu çocuklar sorun yaşayacaklar.
Hocam bir nesli önümüzdeki dönemde belki de bel ve omurga açısından kaybedeceğiz.
Evet, daha ciddi sorun olacak.
Sıkıntılı, evet.
Zaten bel fıtığı ameliyat yaşı hızla düşüyor.